Herkese merhabalar. Ee, burası Umut-Sen T V. Ee, Umut-Sen T V olarak e, yıl, yıl içinde e, direnişlerin, e, grevlerin ve e, çeşitli eylemlerin sesini duyurmak adına e, canlı yayınlar geç- gerçekleştiriyoruz. Bu da onlardan birisi. Hepiniz hoş geldiniz. E, bugün e, iki yüz on altı gün boyunca e, direnen Mersen grev işçilerinden Halil abiyle birlikteyiz. Halil abi hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, iki yüz on altı gün dedik. Ee,
Evet.
e, greve çıkma sebebiniz neydi e, ve e, grev süreci boyunca neler yaşadınız? Kısaca bir anlatabilir misin?
Greve çıkma sebeplerimiz bizim aslında bunları çok yerde söyledik. Yine burada da bilgilendirelim izleyenleri. Ee, şöyle e, bize bir genel müdür değişikliği oldu. İşte bizim işte çalışma saatimizi arttırmaya çalıştı. İşte banka değişikliği yaptı, promosyonları kendine aldı. Yani kendi şirketi aldı. Yani işçiye verilmesi gereken banka promosyonlarını şirketin kendine aldılar. E, ondan sonra işte biz bunu sorduğumuzda sizin öyle bir hakkınız yok dediler. İşte sonrasında bir gün de işte yine bir böyle bir toplantı gibi bir şey olduğunda işte iki yıl içinde buradaki bütün şeyi temizleyeceğim gibisinden bir söylemde bulundu. Yani böyle biraz moral bozucu bir konuşma yaptı o gün orada. Ondan sonra biz grev şeyi sendikaya olmaya karar verdik. Ee, insanca yaşam için yani bir evet Birleşik Metal'le görüştük.
Birleşik Metal'de.
Onlarla anlaştık. Yani sendikalı olmamız yani bizim de işçi sınıfının yani herkesin isteyeceği gibi sendikal hak özgürlükle çalışmak istedik. E, bu konuda da Birleşik Metal Bir Nolu Gebze Şubesi ile görüştük. E, sayımız şirket olarak diğer firmalara göre az olmasına rağmen onlar e, sağ olsunlar sayının bir önemi olmadığını, önemli olanın mücadelenin birlikte olmanın olduğunu dile getirdiler. E, biz de onlarla birlikte bu yola çıktık. Yaklaşık iki sene sürdü bizim mücadelemiz. E, iki sene boyunca işte e, işveren vekilleri var bizim orada. İşveren kendisi yok. Bir Fransız şirketi olduğu için. E, yani şöyle söyleyeyim. Bizim sendikalı olmamamız için ne gerekiyorsa hepsini yaptılar. İtiraz davaları, yetki itiraz ettiler.
İşte o çıkan karara itiraz ettiler. Yargıtay'a taşındı, oradan döndü. Yani her türlü ne varsa ellerinde hepsini denediler ama işte olmadı. on dokuz Nisan günü de işte bir grevimize çıktık. Yani tabii o güne gelene kadar da çeşitli şeyler de oldu yani işte yetmiş yıldır ülkede olan şirket yetmiş yıldır vermediği zammı verdi. İşte ikramiyedir, sosyal haktır, bunları arttırdı. Bunlar da yetmedi. En son işte dört arkadaşımızı çıkardı. Ondan sonra işte bir eylem yaptık biz. Eylemden sonra eylemi bırakmamız için işte talepte bulundular. Biz dedik ki kimse işe atıp işten çıkartılmasın ve işten çıkartılan insanlar da ya geri alınsın ya da işte tazminatları verilsin dedik. Tazminatsız bir şekilde çıkartılmışlardı. Bize tamam dediler. Sonrasında bir hafta sonra bir arkadaşımızı daha işten çıkardılar. Burada da zaten bizim bütün güvenimizi kaybettiler. Bizim için tek yol grevdi. Biz de grevimize çıktık. iki yüz on altı gündür de devam ediyoruz. Ee, iki yüz on altı gündür de yani burada...
E, bu
Buyurun.
e, bu e, T İ S yetki sürecine biraz değinmek lazım belki abi.
Hı hı.
E, asıl dananın kuyruğu kop-, kuyruğunun koptuğu nokta orasıydı sanırsam.
Evet.
E, Fransız şirket e, asla T İ S sözleşmesine yanaşmadığı için e, bu duruma geldi işçiler.
Yok. Tabii o. Yani şey, e, arabuluculuklar kuruldu, masaya çağrıldı. Hiçbir şekilde sendikayı tanımadığını söylediler. Hatta bize şey bile dediler yani eğer hani buraya sendika girerse bu şirket kapanır. Bu sendikadan çıkın. Hiçbir şekilde anlaşmayacağız, konuşmayacağız, masaya oturmayacağız dediler. Oturmadılar. Yani bütün çağrılara duyarsız kaldılar. Yani bizim hakkımızı engellemek için kanun çerçevesinde diyelim artık nasıl bir kanunsa onu da tartışmak gerekir. Kanun çerçevesinde ellerinden ne geldiyse yaptılar yani. Bir türlü masaya gelmediler.
Anladım. E, bir şey daha soracaktım. E, peki bu iki yüz on altıncı gün, günündesiniz artık.
Evet.
Bu iki yüz küsür gün e, grevciler adına nasıl geçti? Yani ne tür zorluklar yaşadınız? E, bir dayanışma gösterildi mi? E, kendi aranızda bir e, bağ kurabildiniz mi?
E, tabii şimdi biz iki yüz on altı gün yaklaşık bir yedi aylık bir süre. yedi ay boyunca biz e, greve çıkarken zaten bazı zorlukları olacağını biliyorduk bu işin. Ama bizim sendikamız sağ olsun. Yani bütün zorluklarda yanımızda oldu. E, sendikamıza bağlı firmalar, temsilciler, yani işte işçi arkadaşlarımız sürekli geldiler. Dayanışma ziyaretlerinde bulundular. E, yani hiç bizi yalnız bırakmadılar. Yani siyasi partiler, İşte ne bileyim hani sosyal demokrat gruplar geldi. Yani iki yüz on altı gün bugün bile yani bir fabrikadan ziyaretimize geldiler. Bir dayanışma sergilediler. Sağ olsunlar, bayan arkadaşlar vardı. İşte evlerinden pasta, börek bir şeyler yapmışlar, getirdiler. Hep beraber çayımızı demledik, oturduk, yedik, içtik. Yani bu iki yüz on altı gündür, yedi aydır. Yani sürekli böyle bir ziyaretler oldu. Yalnız kalmadık. Yani şunu da öğrendik yani bir sınıf olduğumuzu, sınıfın da birlik, beraberlikle daha güçlü olduğunu bu iki yüz on altı günde öğrendik yani. Ee, yani hiç tanımadığımız insanlarla bir arada bulunduk. Aynı sofraya, masaya oturduk, yemek yedik, çay içtik. Yani belki bir daha bir kere bile görmeyeceğiz insanları ama oraya gelip bizim derdimize yani bir ortak oldular. Çayımızı içtiler, derdimizi dinlediler, bir halimizi hatırımızı sordular. O bile yani bizim için çok büyük bir şey yani. Bunun altında yani maddi manevi bir şey aramadan geliyor insanlar buraya. Tamamıyla amaç burada destek olmak, yalnız olmadığını hissettirmek. Bunu da bize çok güzel yani yansıttılar. Çok güzel bir şekilde dayanışmalarımız da oldu, ziyaretlerimiz de oldu.
Hep, hepsinin ayaklarına sağlık. E, şimdi sen konuşurken bir yandan da düşünüyorum abi. E, bu Fransız şirket muhtemelen Fransa'da bu kadar rahat bir şekilde sendika karşıtlığı e, yapamıyordur kendi ülkesinde diye düşünüyorum.
Yapamaz. Evet.
Yani bu kadar e, e, serbest bir şekilde at koşturamaz, işte hukuku eğip bükemez diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, Türkiye'nin de sağ olsun <laughs> büyük bir sermaye e, dostluğu dostu olan bir iktidara sahip olduğu için rahatça e, bu tür e, uluslararası şirketler, firmalar e, Türkiye'de rahat bir şekilde işçi düşmanlığı, işçi karşıtlığı, aynı zamanda sendika karşıtlığı e, yapabiliyorlar ve yani hukukun artık bütün şeylerinden ne derler e, çalıyı dolanmalarından e, geçiyorlardır. E, öyle de bir aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. E, Türkiye bu konuda çok evet Türkiye bu konuda çok çok büyük bir
Maalesef öyle yani. Ülkemiz bunun için çok elverişli bir ortam sağlıyor işverenlere.
evet ya bütün bu sorunlarımızın kaynağı aslında e, ülkedeki işçi sınıfının büyük bir örgütsüzlüğü, dağınıklığı diyelim.
Evet.
E, son bir e, sorum, e, yayın öncesinde konuşmuştuk senin abi.
Maalesef. Hı hı.
E, son günlerde galiba bir aydır e, işveren tarafından çadıra gidip gel e, direniş çadırına, grev çadırına e, gidip gelmeler ve sizden e, sürekli bir e, taslak istemeler, bir, bir çeşit darlamalar, e, talep gibisinden taleplerde bulunuluyormuş işveren tarafından.
Evet. Hı hı.
Bu konuya biraz belki değinebiliriz abi.
Yani şöyle, biz buraya çıkarken işimizi kaybetmek için çıkmadık. Biz buraya greve çıkarken sendikalı bir şekilde çalışmak için, yani biz hani biz greve çıkalım, olursa olur, olmazsa işimizi kaybederiz gözüyle bakmadık hiçbir zaman. Biz iki yüz on altı gündür hala umudumuz var. Hala biz içeri girip çalışacağımızı düşünüyoruz. Ama buradaki işveren vekilleri bizi e, paraya tamah edeceğimizi düşündüler herhalde. E, bizi parayla kandıracaklarını düşündüler galiba. Yani bu zamana kadar çok denediler ama olmadı. E, yaklaşık bir aydır, bir buçuk aydır da işte böyle gelip gidip çadıra ara sıra da, yani kalabalık olmadığı zamanlarda e, işte bir bize bir taslak hazırlayın, taslak verelim gibisinden. İşte bu grevi bitirelim, işte şirket de çok zarar gördü, siz de çok zarar gördünüz gibisinden bir söylemde bulundular birkaç kere. E, bu da bizi rahatsız etti. Biz de buna karşılık onlara dedik ki veremeyecekleri bir teklif yapalım. Biz de onlara öyle bir teklif yaptık. Onlar hala e, nasıl söyleyeyim, e, bu işin para için yapıldığını falan düşünüyorlar. Yani e, işin içinde hani burada kişilerin kendi menfaatleri olduğunu falan düşünüyorlar. Biz burada kendi menfaatimiz için çıkmadığımızı söyledik her zaman. Hep birlikte olursak güçlü olacağız biz. Burada bizi kırmak için farklı kişilere farklı farklı paralar teklif edildi işte. Yani birçok şey yapıldı. Yani biz şunu istiyoruz. Bizim tek istediğimiz şey toplu sözleşmeli bir şekilde içeri girip çalışmak. Yani sendikal hakkımızı istiyoruz. Anayasanın bize verdiği hakkın tanınmasını istiyoruz. Yani başka bir altında bir şey aramalarına gerek yok. Ee, bu zamana kadar yani bizi bununla kandıramadılar. Hala kandıramayacaklar. Söyleyeceklerim bu kadar yani.
E, peki abi, ağzına sağlık. E, yayınımıza katıldığın için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
E,
Vakit ayırıp bize de burada konuşma imkanı sağladığınız için emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
gö- görevimiz abi. Rica ederiz abi. E, umulur ki e, direnişiniz zaferle sonuçlanır ki biz inanıyoruz.
İnşallah. Biz de inanıyoruz.
Mutlaka e, Mersen grevcileri kazanacak. Herkese iyi akşamlar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
İyi akşamlar. Çok sağ olun.